Arkadaşlar herkese merhaba. Biz bugün Tiflis'ten ayrıldık. Kazbegi'ne doğru gidiyoruz. Kazbegi'ne doğru giderken de Mtskheta'ya uğradık. Söylemesi birazcık zor. Şimdi geldik buraya ama maalesef yağmur yağıyor. Manzara inanılmaz güzel ama hava kapalı olduğu için çok bir şey göremedik. Şimdi içerisi sanırım kilise. Tam anlamadım ama içeride düğün var. Şimdi size düğünü göstereceğim.
Demin papaz geldi, evlendirdiler.
Ya kaçırdık mı ya?
Ondan çağırdım sizi hemen gelin.
Bir daha bizim için tekrarlamazlar mı? Gel, gel. Ya minnoşlarım benim. Arkadaşlar Kazbegi'ne giderken Ananuri'ye de uğradık. Ananuri de Tiflis'e 72 kilometre. Normalde çok güzel bir yere konuşlanmış bir kale kompleksi ama şu an havadan dolayı çok bir şey göremiyoruz. Kale şurada. Burası yine kilise. Arkasında surlar var. Ve şu an çan çaldı sanırım. <laughs> İbadet vakti.
Ben çaldım.
Sen mi çaldın? Ya ben de ibadet vakti sanırım falan diyorum burada ama.
<laughs> Korktum kaçtım baksana.
Saf. Ve bakar mısınız manzaraya? Dostlar, Kazbegi'nde kalacağımız hostele şimdi geldik. Daha doğrusu guest house'a. Şu an şöyle bir yerdeyiz. Manzaramız gördüğünüz gibi muhteşem. Şimdi size kalacağımız odayı göstereceğim. Şu an içeride buranın işletmesini yapan hanımefendi odayı topluyor. Ama yine de şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle bir oda. Yataklar böyle. Burada da tuvalet ve banyo var. Ben size mutfağı da göstereyim. Mutfakta şöyle ortak kullanım olarak da mutfak var. Ocak, dolap vesaire şeyler var işte. Kişi başı da 12-13 lira gibi bir şey vereceğiz. Fiyatlar da 12 liradan başlayıp bayağı yüksek lira 200 liraya kadar gidiyor burada. Çok güzel böyle konaklayacak yerler var ama biz bütçemize göre burayı bulduk. Burası da White House diye biliniyor. Hava biraz sisli kapalı. Buraları gezmeye başlayacağız. Görebildiğimiz kadarını ben de size artık göstereceğim. Ama gerçekten çok güzel bir yerdeyiz ya. Havası çok güzel, dağlık olması çok güzel. Sadece tek kötü yanı havanın kötü olması. Yapacak bir şey yok. Hazırsanız başlıyoruz Kazbegi'ni gezmeye.
Arkadaşlar dün gece bu arada biz kötü bir talihsizlik yaşadık. Biz bu araçla geldik Tiflis'ten buraya. Aracımız tam Kazbegi'ne vardıktan sonra gece bozuldu. Marşa basmıyor. Dün gece tamirci bulamamıştık ve tamirci de bu köyde yokmuş. 4 kilometre 5 kilometre mi ileride bir köyde tamirci varmış. Çekici çağırdık. Şimdi aracı tamirciye götüreceğiz. Bir de bunlarla uğraşıyoruz yani anlayacağınız. Çekici normalde 50 lira istedi bizden, 40 liraya anlaştık. Şimdi götürüp aracı marşını yaptıracağız. Bakalım ne sorunu var başka bilmiyoruz ama muhtemelen marştan dolayı böyle yaptığını düşünüyoruz. Arkadaşlar burada tamirci bulamadık maalesef. Arabayı yapabilecek herhangi bir tamirci yok. Tiflis'e gönderiyorlar aracı. Biz de 1-2 gün burada takılıp ondan sonra Tiflis'e gidelim diye karar aldık. Şu an aracı bir araya park ettik. Orada bekliyor yani. Yağmur da başladı. Gezebileceğimiz hiçbir yer yok şu an. Her yer havadan dolayı kapalı. O yüzden hostele dönüyoruz. Yarın sabah artık hava açtığında tekrar gezmeye başlayacağız. Hostele gidip şimdi yemek falan yapacağız. Bir şeyler aldık. Artık Gürcistan'da havalar bozdu maalesef ya. Gezmek bu dakikadan sonra zor. Zaten 1-2 gün sonra da Türkiye'ye dönmeyi düşünüyoruz. Günaydın. Kazbegi'nde ikinci gün. Bugün hava açtı. Yani hafif yine puslu gibi ama buna da razıyız. Bakın karşımızda Kazbegi muhteşem görkemiyle tam olarak karşımızda ilk defa bugün şu an açık gördük. Hemen bu anları sizinle de paylaşmak istedim. Ay gerçekten çok çok güzel görünüyor. Karşımızdaki dağın zirvesi 5054 civarı falan, bayağı yüksek. Belki bakarsınız bir gün arada zirve yapmak falan da nasip olur, belli mi olur? Şu an zirve şeyinde değilim, havasında değilim. Günlerdir zaten yürüyerek geçti. Bugün tadını çıkaracağım. Uzaktan izleyeceğim. Evet, şimdi kahvaltı için haçapuri almaya geldik şunlardan. Şimdi mikrodalga fırında ısıtılıyor. Ne kaç liraydı ana?
4,5.
Tanesi 4,5 lira mı? Burası biraz pahalı Kazbegi olduğu için 4,5 liraya <laughs> tanesini alacağız. Buradaki diğer fiyatlar da şu şekilde. Normalde aslında Gürcistan'da fiyatlar bu kadar pahalı değil de Kazbegi biraz daha turistik bir yer olduğu için fiyatlar burada biraz uçuk. O yüzden biz marketten alıp hostelde kendimiz yapmayı tercih ettik. Ama bugün artık uğraşmayalım, hızlıca gezelim diye hazır alıp hazır yiyeceğiz. Biraz fazla tuzlu olacak ama olsun, yapacak bir şey yok. Dostlar biz şimdi Gergeti Kilisesi'ne doğru gitmeye çalışıyoruz. Kaldığımız yeri biraz arkada bıraktık. Yürüdük şehir. Meydandan birkaç dakika yürüdük. Yol ayrımına geldik. Buradan da 5,5-6 kilometre Kadar yolumuz var. Şu tepede görünen kiliseye doğru çıkacağız. Gerçekten çok güzel görünüyor aşağıdan orası. Akşam bile zifiri karanlıkta sadece oranın ışıkları yanıyor ve tepede böyle iki tane yapı muhteşem görünüyordu. Bugün de artık oraya gidelim dedik. Dün çünkü hava çok kötüydü biliyorsunuz. Hazır biraz daha iyiyken, aslında çok iyi değil de bir tık daha iyiyken çıkalım dedik. Zaten son gün. Orayı da gördükten sonra artık tıpış tıpış Tiflis'e doğru. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi arabalar var. Şöyle göstereyim. Şurada. Normal araçlar çıkamıyormuş. Onlar taksi gibi bir şey işte. 3 kişi 50 liraya çıkarız dediler. Bize kabul etmedik. Yürümeyi tercih ettik. Ya da otostop çekeceğiz ama çok otostopla yüksek araç geçmiyor. Geçen de pek almadı açıkçası. Şansımızı yine deniyorum ama durmadı.
Dur daha dur, sola gidiyor.
<laughs> Kasa kasa. Arkadaki kasa. Almadı. Neyse ya yürüyerek gideceğiz ya da buradan vazgeçip Juta'ya gideceğiz. Ne karar veriyoruz?
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Yani aslında yukarıyı görmek istiyorum ama dağ manzarası kapalı. Tam karşıdaki manzara kapalı. Gitmeye değer mi bilemedik. Çünkü yürüyerek yine bir iki saatimizi alacak gibi oraya çıkmamız. Hadi aldı. Vallahi aldı. Haydi. <laughs> Taksiymiş.
Taksi diyor hayır.
Böyle kaldık ya. Topu topu 5,5 kilometre ama.
Gidelim ya.
Arkadaşlar bir araç daha durdu ama.
Sorry. Gürcü konuş.
Gergeti.
Do you speak English? Diyor ki
Yeah. Okay, we will go to Gergeti.
diyor ki 3 kişi binemeyiz diyor.
Bir tane araç durdu ama anlaşabilecek miyiz bilmiyorum.
Yer yok.
Ha.
This is full.
Ha. Yer yok. Ne diyor kasaya?
Arkaya geçin dedik.
Olur olur. O bayağı genişmiş gençler arkası.
哦，是用钥 匙automatic。
Dostlar azmettik, başardık. O taksicilere de 50 lirayı vermedik. <laughs> Otostopla çıktık ve geldik. Şu an Kazbegi karşımızda. Biz de onun heybetiyle büyülenmekteyiz. Hemen yukarıda da Gergeti Kilisesi var. Birazdan oraya da çıkacağız. Orası 14. yüzyılda inşa edilmiş bir kilise ve artık Gürcistan'ın simgesi olarak da kabul ediliyormuş. Şu an gerçekten ve gerçekten görebileceğiniz, yani Gürcistan'da görebileceğiniz en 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 güzel manzaralardan birindeyiz. Sadece şu an biraz fazla esiyor ama olsun. Bence çok da güzel, açık. Dün gelseydik biliyorsunuz ki hep sis vardı. Hiçbir şey göremeyecektik. Şansımıza bugün de açık. Mutluyuz. Hadi gezelim burayı. Bayağı ziyaretçisi varmış buraların. Turistler çok. Artık kilise turistik bir bölge olmuş. Evet arkadaşlar. Burası aynı zamanda Gürcü Ortodoks Kilisesi'nin aktif bir kuruluşuymuş da. Size şimdi içeriği göstereceğim.
Araba yolu dışında aynı zamanda burada yürüyüş yolu da var. 1,5 saatlik dik bir yamaçtan yürüyerek kiliseye de ulaşabilirsiniz. O konuda da bilginiz olsun. Ta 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 ta. Arkadaşlar bizi getiren Endonezyalı arkadaşlar. Gidiyoruz biz, hadi gelin dediler. O yüzden koştur koştur inmeye <laughs> başladık. Bayağı kalabalık gördüğünüz gibi. Yani Gürcistan'a gelip de Kazbegi'ne uğramadan, aynı zamanda Gergeti Kilisesi'ne uğramadan ve görmeden olmazmış. Gerçekten iyi ki de hava açmış da bugün görmüşüz. Gergeti'den indik arkadaşlar. Sağ olsunlar bizi bıraktılar Endonezyalı arkadaşlar. Şimdi Juta'ya doğru gidiyoruz. Juta'da Kazbegi'de, yani konakladığımız yerden 21 kilometre, yani yarım saat falan sürüyor da. Otostop çektik ve yine araç durdu. Şansımız çok iyi gidiyor. Ama acaba bugün çok şanslıyız. Hızlı gidiyoruz. Evet, Juta'ya gidiyoruz, son araç. Kaç kilometre kaldı?
8 falan herhalde.
<laughs> 8 mi? Ne diyorduk Batın az önce? <laughs> Arkadaş Urfalı çıktı.
Gürcistan'ın, aynen Gürcistan'ın Kazbegi bölgesinde Urfalı bir abimize otostop çekmedik demeyiz.
<laughs> Siverek'le. Aynen öyle.
Herkese selam olsun.
<laughs> Aynen, herkese selam. <laughs> Bak bu arkadaş Azeri. Sen nereliydin?
Ben de Azeri.
Sen de mi Azeri? Sen Gürcistan.
Gürcü ama biliyor Türkçe.
Türk. Türk, Azeri, bu bir şey gibi. Temel Reis fıkrası gibi oldu. <laughs> Dostlar Juta'ya geldik. Böyle minnoş küçük bir yer. Gürcistan'da herhalde gitmedik köy bırakmadık ya. Bir sürü köy gördük. Her yerde olduğu gibi burada da inekler var. Şimdi burada merak ettiğimiz bir manzara var. Orayı bulmaya çalışacağız. Şu arkada çok güzel bir dağ manzarası var. Dağ göstere göstere yetmedi mi Yasemin diyeceksiniz. Doymadı mı? Biz doyduk diyeceksiniz belki ama ben doyamıyorum. Yani doymayanlar da vardır diye düşünüyorum aramızda. Ben gördükçe size de göstermeye çalışacağım işte gördüklerimi. Hadi o zaman devam. Yukarıda Zeta Camping diye bir yer var arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya yürüyüşe başladık. Bayağı bir dik bir yermiş. Ama ve lakin manzarası çok güzel olduğu için ve en güzel dağ manzarası oradan göründüğü için o tarafa doğru yürüyoruz. Süper ve görünmeye başladı bile. Şu şeyin arkasında görkemli bir dağ manzarası yine bizi karşılayacak. Of çok güzel ya.
Arkadaşlar Juta'da görebileceğimiz en güzel manzaraya çıktık. 50 Season diye böyle bir işletme var. Dağın yamacında çok güzel bir manzaraya kurulmuş. Burada bungalov evler falan da var. Hemen şurada aşağıda göstereceğim size. Ve böyle keyif yapmalık hamaklar ve armut koltuklar koymuşlar. Bence inanılmaz güzel olmuş. Şöyle göstereyim size. Burası restoran kısmı. Burası keyif yapmalık dediğim o hamak ve armut koltuklar. Manzara hemen karşıda çok güzel. Yukarıdan şeyi de göstereceğim. Konaklama yerlerini. Şu aşağıda da bungalov evler var gördüğünüz gibi. Ahşaptan çok güzel konaklama yeri yapmışlar. Günlük ücretini bilmiyorum ne kadardır. Bayıldım. Buraya bir daha kesinlikle gelmek istiyorum. Aynı zamanda da şurada şöyle bir yürüyüş patikası var. Şöyle orada buzul var diye biliyorum. Oraya ve göl var. Oraya doğru yürüyüş parkuru da var. Gelince bunu da yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Juta bu kadardı. Şimdi aşağı ineceğiz. Arkadaşlar Kazbegi ve Juta maceramız burada sona erdi. Yine gördüğünüz gibi muhteşem manzaralara şahitlik ettik. Hep beraber çok çok güzel geçti. Artık Gürcistan'da son gecemiz. Bugün Kazbegi'den Tiflis'e geçip sabah da Tiflis'ten Batum'a saat 8'de trenimiz olacak. Trenle gideceğiz. Tren manzaraları da çok güzelmiş. Herkes trene de binmemizi önerdiği için dönüşü trenle yapalım dedik. Artık Batum'a geçip Batum'dan da Türkiye'ye dönmüş olacağız. Bu vlog bu kadar dediğim gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok çok değerli. Yarınki tren yolculuğumuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.